Merhabalar, Lif Uzmanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gri, pembe ve beyaz rengimi aldım. Güzel, kolay bir çalışma yapacağım. Bu model genelde nazar boncuğu şeklinde sarı, mavi ve beyaz renklerle yapılıyor ama ben bir farklılık olsun istedim. Gri, pembe ve beyaz ile yapacağım. Oldukça kolaydır modelimiz. Parçalar halinde örüp parçaları birleştireceğiz. yedi parçadan oluşuyor toplamda. Tığım her zamanki gibi beş numara bir nokta elli milimlik silikon saplı bir tığ. Elinize yatkın her türlü tığ numarasını kullanabilirsiniz. Yine ip kesimlerinde kullanmak için makasa ihtiyacımız var. Motifimiz şu şekilde yedi tane motif yapıp bunları birleştireceğiz. Son olarak da beyaz ile kenarına gidip modelimizi tamamlayacağız. Dediğim gibi oldukça kolay ama görünüşte oldukça gösterişli bir model. Ben şu şekilde orta parçalarımı da hazırladım ama baştan itibaren beraber yapıp sizlere göstereceğim. Pembe rengimizle modelimizin yapımına başlayalım. Her renkle çalışabileceğiniz bir model. beş zincirimi çekip ilk zincirimin içerisine batarak yuvamı oluşturdum. Bir zincir çekiyorum. Şöyle ipimi uzattım. Yuvamın içerisine fıstık dolgusunu yapıyorum. Kapatıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yuvamın içerisine ikinci fıstığımı da yapıyorum. Kapatıyorum. İki zincir, bir fıstık olacak şekilde toplamda altı tane fıstık yapıyoruz. Çünkü parçamız altı dilimden oluşacak. Tekrar iki zincir çektim. Aynı yere dördüncü fıstığımı yapıyorum. Bu arada fıstıklarımı dörtlü doldurdum. İpimin durumuna göre yıldız tekniğinde genelde üçlü veya dörtlü dolduruyorum. Siz de ipinizin durumuna göre ayarlayabilirsiniz. Kullandığım belli bir marka var ancak bazen sevdiğim renkleri o markada bulamayınca farklı markalarda tercih ediyorum. beş fıstığımı yaptım. altıncı fıstığımı da yapıyorum. O yüzden fıstık sayılarını bazen değiştirmek zorunda kalıyoruz. iki zincir çektim ve ilk fıstığımın tepesine batarak orta kısmımı tamamladım. Tekrar iki zincir çekip ipimi burada kesiyorum. Bu şekilde orta kısmımızı oluşturduk. Pembe ipimizi bırakıyoruz ve grimizi alıyoruz. Benim grim biraz koyu ama biraz daha açık gri kullanabilirsiniz. Bir zincir çekip pembemin tam tepesinden batıyorum. Fıstık tepesinden ipimi uzattım. Yine aynı yere bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı beraber kapatıyorum. İki zincir çektim. Bir sonraki fıstığımın tepesine yine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine, dibine bir fıstık yapıyorum. Yine iki fıstığımı beraber kapatıyorum. İki zincir çektim. Bir sonraki dilimin tepesine yine aynı fıstık yapıyorum bir tane ve kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. İki zincir çekip diğer fıstıkların tepesine de aynı işlemi yaparak sıramı tamamlıyorum. İki zincir çektim. Fıstığımın tepesine direkt batıyorum. İki zincir çektim. İpimi kesiyorum burada. Gri ipimizle de işimizi tamamladık. Pembe ipimizi tekrar alıyoruz. Bir zinciri çektim. Yine kaldığım yerden ipimi sabitliyorum. Başladığınız yer önemli değil ama ben hep aynı yerden başlıyorum ki farklı farklı bölgelerde düğüm olmasın diye. Olduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Aynı fıstığımın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. üç fıstığı beraber kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine de bir fıstık yapıyorum. İki fıstığı beraber kapatıyorum. İki zincirimi çektim. Üzerine alıp bir sonraki fıstık tepesine yine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Aynı fıstığımın tepesine, dibine, karşıya batıyorum.
İki fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar bir zincir çektim. Yine tepeye, dibine, ikisini beraber kapatıyorum. İki zincir çektim. Diğer fıstığıma geçiş yapıyorum ve bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Sıramızı tamamladık. İki zincir çekip buraya battıktan sonra ipimi kestim. Beyaz ipimle devam ediyorum. Son bir sıra beyazımızı yapıp modelimizi birleştirmeye geçeceğiz. Yine bir zincir çektim. Başlangıç noktasına bir tane fıstık yapıyorum. İpimi uzattım. Bir tane fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Aynı fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, karşıya batıyorum. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye, dibine, iki fıstığımı beraber kapatıyorum. bir, iki zincir çektim. Bir sonraki fıstığımın tepesine bir tane fıstık yapıp kapatıyorum. Tığımı çıkarttım. Hemen eklememizi de yapalım. Daha önceki yapmış olduğum motifin ilk şöyle göstereyim. Bakın şu kısmından ipimi çekip bir kere de zincir çektim. Devam ediyorum. Tekrar fıstığımın tepesine bir tane fıstık, dibine bir tane fıstık, karşıya da bir tane fıstık yapıyorum. üç fıstığı beraber kapatıyorum. Tekrar diğer iki fıstık arasından ilmeğimi geçirdim. İpimi uzatıyorum. Bir tane fıstık tepeye, bir tane dibine, bir tane de karşıya yapıyorum. Yine üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tığımı çıkartıp diğer dilimimin iki fıstık arasından geçişimi yaptım, sabitledim. Tepeye ve dibine iki tane fıstığımı yapıp kapatıyorum. Tığımı çıkarttım. Fıstık tepesinden ilmeğimi çektim. İki zincirimi çekip karşıya geçiyorum.
Kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık, karşıya da bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine, karşıya. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tepeye bir fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık. İkisini beraber kapatıyorum. İki zincir çektim. Diğer dilimlerime de aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Böylece ilk eklememizi de yapmış olduk. Eklememizi tamamladık. Şöyle göstereyim. İki motifi bu şekilde ekledikten sonra üçüncü motifi de şu kısımla şu kısma ekliyoruz. Hemen ben e, hazırladım motifimi, bir dilimimi de ördüm. İkinci dilimde eklemeye geçebiliriz. Yine tığımı çıkarıyorum. Motifimin şu kısmından girişimi yaptım. Ön kısmından. İpimi çektim, sabitledim. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yapıp üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tığımı çekip sıradaki iki fıstık arasından ilmeğimi çekiyorum. Son yapmış olduğum fıstığın tepesine, dibine, karşıya batıyorum. üç fıstığı beraber kapatıyorum. Tekrar aradan ilmeğimi çektim. Yine aynı şekilde tepeye, dibine, ikisini beraber kapatıyorum. Yine tığımı çıkarttım. Fıstık tepesinden ilmeğimi çektim. Bir, iki zincir çekiyorum. Bir sonraki fıstığın tepesine bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Diğer ortadaki dilimimin başlangıcında şöyle hatta göstereyim. Bakın bu şekilde. Yine buraya ilmeğimi takıp çekiyorum. Tekrar tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık, karşıya bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Tekrar tığımı, ilmeğimi buradan çektim. Yine tepeye bir tane fıstık yapıyorum.
Dibine bir fıstık yapıyorum. Karşıya da bir fıstık yapıyorum. üç fıstığımı beraber kapatıyorum. Yine tığımı buradan ilmeğimi çekip son fıstığımı yapıyorum tepeye ve dibine. İkisini beraber yine kapatıyorum. Son fıstığımın tepesinden ilmeğimi çektim. İki zincir çekiyorum. Karşıya fıstığımı yapıyorum. Kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. Şöyle eklediğimizi de göstereyim. Burası bizim orta noktamızdı. Bakın şuradan şuraya eklemeyi yaptık. Şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Kalan dilimlere de beyaz örerek tamamlayacağım. Bu şekilde şu bizim orta noktamız. Bunun etrafına bir, iki, üç, dört motif daha yapıp modelimizi tamamlıyoruz. Son aşamada da kenarını yapıp bu modeli bitirmiş olacağız. Dediğim gibi çok kolay bir model. Ben modeli bitireyim. Sizlere bitmiş halini göstereceğim. Tabii kenarını da göstereceğim sizlere. Modelimizin birleştirmesini bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle kenar yapıyoruz. Oldukça kolay bir kenar modeli. Hemen onu da sizlere göstermek istiyorum. Ben buradan başlamıştım ama siz herhangi bir yerden şu şekilde bakın. Mesela buradan ipinizle şöyle, ben başlangıcı göstermek için böyle yapıyorum. Böyle başlayın. Aradan bir tane dibine, bir tane karşıya kapatıyorum. Başlangıcınız bu şekilde olacak. Tekrar tepeye bir fıstık kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekip dibine batıyorum. iki zincir çektim. Bu şekilde ilk başlangıç böyle oluyor. Benim daha önceden başladığım için buraya kadar ördüm ben. iki zincir çektik. Üzerine aldım. Bir tane dibine fıstık yapıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. üç tane zincir çektim. Üzerine aldım. beş sefer dolduruyorum. Dolgun olması için. Kapatıyorum. Yine üç tane zincir çekip dibine batıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Üzerine aldım. İki motifin birleşim yerindeyiz. Tepeye bir tane fıstık yapıyorum. Karşıya bir tane fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Tekrar üç zincir çektim. Tepeye bir fıstık, Kapatıyorum. dört zincirimi çekip dibine batıyorum. Tekrar iki zincir çektim, üzerine aldım. Önce dibine batıyorum. Kapatmıyorum. Bu birleşim yerinde olduğumuz için tam birleşim noktasına bir fıstık yapıyorum. Kapatmıyorum. Karşıya bir fıstık yapıyorum. Ve üçünü beraber kapatıyorum. Tekrardan tepeye üç zincir ve bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine üç tane zincirimi çekip dibine batıyorum. Tekrar iki zincir çektim. Üzerine aldım. Önce dibine, kapatmadan karşıdan da bir fıstık alıyorum. İki fıstığımı beraber kapatıyorum. üç tane zincir çektim ve fıstık dolgusu yapıyorum. Kapatıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. iki zincir çektim. Önce dibine, sonra karşıya. Üçünü beraber kapatıyorum. Bu şekilde bakın tüm modelin etrafına aynı işlemi tekrarlıyoruz. Sadece şu kısımda birleşim noktasında üç fıstığı birleştirip tepesine fıstık yapıyoruz. Şöyle göstereyim, daha net gözükür. Diğerlerinde iki fıstığı birleştiriyoruz. Benim çok az bir kısmım kaldı. Onu tamamlayacağım. Şöyle bitmiş hali de böyle olacak. Ee, yakından bakalım. Hem kolay hem güzel bir model. Ee, nazar boncuğu renklerinde yapabilirsiniz. Farklı renklerde yapabilirsiniz. Ben bu sefer bu renklerde yapmayı tercih ettim. Benimle birlikte örmüş olduğunuz için teşekkür ederim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle.